Bitlo kripto para platformu sunar.
Aman Mehmet'im istifa etme. Aman Mehmet'im gözünü seveyim bırakma bizi. Yani var ya gerçekten Allah size sabır versin ya kardeşim. Sizdeki sabır ya şu şekilde bir hisse. Yani tamam benim de başımda belalar var. Smart, Güneş, Astor ve benzeri. Ama yani bu çok başka bir bela. Yok ben sana çakacağım kardeşim. Bir kesime bakıyorsun böyle güllük gülistanlık eğleniyor oynuyor. Bir kesime bakıyorsun böyle yerlerde sürünüyor gibi. Yani bizim millet ekmek yemiyor ama <laughs> Türkiye'de periyodik olarak sürekli gerçekleşen bir olay var. Birincisi Çaycı Hüseyin'in ölümü, ikincisi de Mehmet Şimşek'in istifası. Yine muhalif gazeteciler tarafından, yani muhalif gazeteciler olarak betimlememin sebebi Mehmet Şimşek göreve geldiğinden beri sürekli bir muhalif gazeteciler çıkıyor. İşte Mehmet Şimşek aslında istifa etti de şöyle yalvardılar, böyle yakardılar. Cevdet Akçay ayaklarına kapandı. Erdoğan gitti işte ne bileyim masaj yaptı da işte omzundan aman Mehmet'im istifa etme, aman Mehmet'im gözünü seveyim bırakma bizi falan gibi şeyler söyledi de anca öyle tutabildiler gibi yorumlar var. Doğruluk payı da olabilir. Hafize Gaye Erkan olayında da istifa edilecek denildi ve hakikaten de istifa etti. Ama o gerçekten hani zaten gel bana gel bana diyordu. Yani sen <laughs> Sayın Cumhurbaşkanı'nın yönettiği bir ülkede çıkıp da kiralık ev bulamıyorum, fiyatlar şöyle böyle falan dersen senin ipini çekerler yani. Normaldir bu. Burada baktığımız zaman Mehmet Şimşek'te ben öyle bir durum açıkçası şu an göremiyorum ama Mehmet Şimşek'in de istediği her şeyi istediği gibi yapabildiğini de zannetmiyorum. Özellikle işte bu reformlar vesaire paketler çıkacaktı. <laughs> Yani o paketler memurların servis araçlarıyla sınırlı kaldı. Bakalım bunun devamı ne olacak? Ha, Mehmet Şimşek istifa ederse ne olur? Borsa coşar, onu söyleyeyim. Çünkü Mehmet Şimşek eşittir şu anda sıkı para politikası gibi hafızalarda ve özellikle yabancı yatırımcının kafasında kazınmış durumda. Mehmet Şimşek'in istifası iki şekilde algılanır. Birincisi programın işlemediği ve bu yüzden Mehmet Şimşek'in istifa ettiği veya ikincisi programı işletmekte zorlandığı veya işlettirmedikleri düşünülür ve bu yüzden istifa ettiği düşünülür. Yani Mehmet Şimşek'in istifası borsaya yarar. Çünkü sıkı para politikası eşittir borsa için ölümdür. Bunu zaten hepimiz çok iyi biliyoruz. Onun haricinde piyasalara baktığımız zaman ons altın 2500 doları hafiften böyle yukarı doğru geçmeye çalışıyor ama geçemiyor. Geçiyor, geliyor, geçiyor, geliyor. Göreceğiz orada kritik nokta 2500 dolar. Onun haricinde doları direkt olarak Borsa Türkiye'de salmaya devam ediyorlar. 34 TL'ye doğru yaklaştı ve tabii ki dolar bazlı olarak Borsa İstanbul'da etkiliyor ve Bitcoin 60 bin doları zorluyor. Kripto paralar tarafında da biliyorsunuz Amerika'da faiz indirimi geldiği anda veya bu süreç içerisinde Eylül'den sonra yani yükselişler beklemek mümkün. Ben açıkçası 60 bin doların üzerine geçtiği zaman Bitcoin'in tekrardan bir 67-68 bin dolarlara doğru deneyeceğini ve en nihayetinde bu yukarıdan gelen direnç bölgesini kırdığında da güzel bir hareket yaparak iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Bu açıdan ben bu seviyelerden de yatırım yaparım veya dediğin gerçekleştiğinde yatırım yaparım diyorsanız da biliyorsunuz artık zaten Türkiye'de kanun geçti meclisten ve artık SPK bünyesi içerisinde, SPK altında, denetim altında kripto para piyasasındaki işlem yapabileceğiniz borsalar.
Burada da Türkiye'de de hem arayüzüyle, kullanım arayüzüyle hem de kolaylığıyla birlikte, komisyonlarıyla birlikte de Bitlo karşımıza çıkıyor. Bitlo bu videonun sponsoru ve sizlere güzel bir kampanya ile geliyor. Bitlo'da açacağınız hesaplardan sonra 1000 lira tanımlanıyor ve bununla işlem yapabiliyorsunuz. 7 gün boyunca yapacağınız işlemlerde elde ettiğiniz karlar sizin, zararları Bitlo karşılıyor. Bu muazzam bir şey bu arada ve ayrıca 7 gün içerisinde 10 arkadaşınızı getirirseniz platforma, sizin referansınıza kayıt ettirirseniz o 1000 lirayı direkt olarak sizlere Bitlo hediye etmiş oluyor. Bitlo üzerinde onlarca kripto para, hatta 100'ün üzerinde, 180'den de hatta fazla olabilir <laughs> tam yanlış hatırlamıyorsam, kripto varlık üzerinde ve farklı varlıklar üzerinde yatırım yapabiliyorsunuz. Kayıt oluşturabileceğiniz linki hem bakın sol üstte çıktı bilgi kutucuğu olarak, hem açıklamalar kısmına bırakıyorum hem de yorumlara bırakıyorum. Buralardan kayıt oluşturabilirsiniz.
Bitlo'yla sermayen hazır. 1000 TL'yi harcamak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Parayı katla, karın sende kalsın. Sen de Bitlo'ya hemen üye ol ve kripto para dünyasına avantajlarla adım at. Hadi senin devrin başlasın.
Gelelim Matriks'e. Teknosa'ya bakıyoruz. Tavan olmuş. Diyebilirsiniz ki wow, demek ki bir haber var. Evet, bir gelişme var. Bilanço açıkladı. Şimdi diyebilirsiniz ki wow, o zaman bilançosu iyi diyebilirsiniz. Bakalım öyle mi? Tukaş yükseldi. Kayseri Şeker, Kale Seramik, Göltaş, Göller bölgesi yükseldi. Aşağıda baktığım zaman Türk Telekom, Kontrolmatik. Abi şu Kontrolmatik yatırımcısına var ya, Allah bin sabır versin. Gerçekten Kontrolmatik'te bir kontrat aldım. Yükseldi kontratı. Şu an hala kârda. 2 gün önce tavan olmadan önce almıştım. Sonra bir tavan oldu. Sonra 2 gündür düşüyor. Yani var ya, gerçekten Allah size sabır versin ya kardeşim. Sizdeki sabır yani şu şekilde bir hisse. Yani tamam, benim de başımda belalar var. Smart, Güneş, Astor ve benzeri. Ama yani bu çok başka bir bela. Yani ben böyle bir şey görmedim. Bak böyle bir tahta olamaz yani. Kozalar aşağıda dün güzel yükselmişti Koza. Migros aşağıda, Migros'un da bilançosu geldi yine kötü. Carrefour'un da bilançosu geldi kötü. Yani gerçekten reel sektörün anası ağlıyor şu anda. Oyak Çimento, Turkcell, Katılım Ev, Konya, Aselsan, Akfen Gayrimenkul bunlar da aşağıda. Onun haricinde şöyle bir gelelim bir diğer sayfaya baktığımız zaman. Genel olarak Ağababalardan Koç Holding'in bir tık güzel gittiğini görüyoruz. Bankalar çıtır çerez güzel giden de var, kötü giden de var. Kimler aldı? HSBC Ziraat Yatırım Finansman Global aldı. Piyasa düştüyse kim satmıştır? Tabii ki de Bank of America 1.1 milyar TL ile açık ara en çok satıcı olan aracı kurum olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim Konkordato meselesine. Dün biliyorsunuz ki Megapol üreten mıdır nedir artık onun Konkordato açıklamasını görmüştük zaten. Konkordato taleplerindeki artış dikkat çekiyor. 2024'ün ilk 7 ayında toplam 1554 Konkordato talebi gerçekleşirken bu rakam geçen yılın tamamında 1516 idi. Bakın bu yılın bu dönemine kadar ki buradan sonra katlanarak artacağını tahmin ediyorum. Çünkü faiz artışları zaten yavaş yavaş yapılmıştı ve aslında bakarsan seçime kadar, Mart ayına kadar falan öyle çok ciddi bir faiz yoktu. Hatta seçimden bir tık önce mi, seçimden hemen önce mi ne bir 500 baz puan daha arttırılarak %45'ten %50'ye taşınmıştı o faiz. Yani baktığımız zaman o yüzden yılın artık bu döneminden sonra daha da artacağını tahmin ediyorum. Dün Concordato meselesinden bahsederken ve şirketler batıyor derken oradan birisi nereye batıyor lan, nerede Concordato var demişti. O arkadaşımız da sanırım artık ikna olmuştur diye tahmin ediyorum. Gelelim başka bir mevzuya. Ipsos tatil araştırmasına baktığımız zaman geçen yıl tatil yapanların oranı %28 iken bu yıl %20'lere düştü ve bunun tatil yapamayanların oranı %59'larda ve tatil yapamama nedeninin başında ekonomik sebepler başta geliyor. Tabii ki ekonomik sebepler başta geliyor ve biliyorsunuz ki tatilcilerin özellikle bu Yunanistan falan yakınmaları var. Bizim esnafımız şöyle maalesef. Bizim esnafımız diyor ki ben sana çakacağım. Sen alternatifler üretiyorsun. Mesela taksici esnafı. Ben sana çakacağım kardeşim diyor. Tamam güzel. Çak abi bana. Ama bu bir yere kadar gider. O yüzden ben diyorum martı tak. Yok ben sana çakacağım kardeşim diyor. Şimdi mesela tatil bölgelerine bakıyorsun. Diyor ki işte abi zaten sezon 3 ay 4 ay ben sana çakacağım diyor. Çakma kardeşim. Ben bak seninle tatil yapacağım ama Yunanistan'a giderim. Bak orada da tatil. Yok yasaklayın Yunanistan'a gidişleri. İlla çakacağız diyor. İlla hani böyle kendini düzeltme tarafında yer almıyor bizim asla esnafımız. Esnafımız her zaman doğrudur. Halk yanlıştır. Seçimlerdeki gibi. Yani illa çakacaklar. O yüzden halk Yunanistan'a gidiyor, bir de halka trip atıyorlar. Yani bizim esnafımızdaki utanmazlık gerçekten arş-ı alaya varmış. Böyle göğü delmiş geçmiş yani. Everest'lerin tepesine kadar çıkmış. O yüzden normal tatil yapamama oranları. Biraz harcama alışkanlıklarında da harcama kültüründe de bir bozukluk var Türkiye'nin. Bir kesime bakıyorsun böyle güllük gülistanlık eğleniyor oynuyor. Bir kesime bakıyorsun böyle yerlerde sürünüyor gibi. İlginç bir durum da söz konusu. Megap'ın payları 22'sinde işlem görmeye başlayacak. Kapanmıştı işleme ve yakın izleme pazarına düştü ise bu tarafta yer almaya devam ediyor. Şimdi bir açıklanan bilançolara baktığımız zaman reel sektörün anasının amiyane tabirle nasıl ağladığını daha net görüyoruz. Mesela Teknosa eksi 663 milyon, Carrefour'sa eksi 989 milyonluk bilançolar açıkladılar. Eksi bilançolar açıkladılar. Burada baktığımız zaman harcama alışkanlıklarındaki bozulmaların birinde şuradan görüyoruz. Mesela Anadolu Efes satışları %1 düşmüş ve Anadolu Efes'in İlk iki çeyrekteki satış 107 milyar TL. 107.7 milyar TL. Ya bu ne içicilik kardeşim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Allah aşkına bu nasıl bir içicilik? Alkolü falan biraz azaltın oğlum. Hem hasta olursunuz. Sen böyle yani bilmiyorum acaba millet kendisini böyle kafayı yedi de böyle kendini alkole falan mı vuruyor insanlar, anlamış değilim. Yani akıl alır gibi değil. Bunu böyle yıllıklandırılmış olarak falan bakacak olursak 198.5 milyar TL'lik, burada milyon gibi görüyorsunuz ama bu bin, yani buradaki sıfırları fazla hayvan gibi olmasın diye Fintables bir iyilik yapıp bizlere bunu 1000 TL olarak gösteriyor. <laughs> İnanılmaz bir para ya. İnanılmaz bir acemilik. O yüzden akıl alır gibi değil. Yani böyle Migros'un gelirleri düşüyor. Migros %63 yıllık net karı düşmüş. Anadolu Efes'in %25, %20 düşmüş. Yani bizim millet ekmek yemiyor ama <laughs> alkol içmeyi devam ediyor. İlginç. Devam edelim.
Bunun haricinde Teknosa'nın bilançosu kötü geldi. Teknosa 663 milyon TL zarar açıkladı. Zarar açıkladıktan sonra tavan oldu. Neden tavan oldu? Ak Yatırım'dan birisi geldi 9.4 milyonluk malı tek başına çekti. 300 milyonluk malı ve tavan yaptı. İşte bu kadar abi borsa yani. Borsa bu kadar. Şimdi bak bazen biliyorum ki borsanın böyle bir yani borsada olay şu. Yani mesela hep gelen bir soru var. Bak bu size çok güzel bir örnek olsun. Hep gelen bir soru. Abi bu şirket rezalet. Ama bu şirket yükseliyor. Şimdi bu şirkete çok güzel diyorsun ama yükselmiyor. Şimdi siz şirketlerin iyiliğini ve kötülüğünü fiyat hareketleri üzerinden hesap ederseniz zaten manipülasyon yapılan bütün hisselerin götüne takılırsınız. Ama eğer siz şirketin fiyatından bağımsız, fiyat hareketlerinden ve mevcut fiyatından veya rallisinden bağımsız bir şekilde şirketleri incelerseniz o zaman yatırımcı olursunuz. Şimdi Teknosa zarar açıkladı. Bugün tavan oldu. Olur abi. Yani zarar açıkladı diye tavan olmayacak diye bir kaydı yok ya da taban olacak diye bir kaydı yok. Hep böyle yanlış algılar var bizim borsamızda. Bedelsiz yapıyorsa tavan tavan gider. Nah gider. Hadi at bakalım. Birini de götürürsün, ikisini de götürürsün, üçünü de patlarsın. Orası öyle bir durum. Teknosa tarafında da bakıyorsun mesela kötü bir bilanço açıklıyor. Kimse almamış abi ama Ak'tan biri gelmiş 300 milyon liraya basmış, almış, kaldırmış hisseyi. Yani burada para kraldır. Yani elinde lotun varsa satarsın. Sonsuza kadar satarsın. Yani bugün Citibank Astor'u 100 liradan 75 liraya indirdi, bastı. Ne kadarla bastı biliyor musunuz? 13-14 milyon lot satarak bastı. Citi'nin elinde hala 25 milyon lotun üzerinde lot var. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Adam isterse 40'a kadar basar. Yani bu Astor'un kötü bir şirket olduğu anlamına gelmiyor. Canı istiyorsa basar. İşte bu da çok güzel bir örneği. Paran varsa kaldırırsın, hissen varsa indirirsin. Bu kadar basit. Genel olarak bunlardan bahsettik. Bir de haberlere geçelim. Haberlerimiz de önemli. Yani videoları mümkün olunca kısa tutmaya çalışıyorum ama ne yapacaksın abi? Bütün bir günü 10 dakikada anlatamıyorsun. İkinci tarafa da gelmeyi, haberler tarafına da gelmeyi ihmal etmeyin. Anadolu Efes açıkladığı bilançodan sonra beklentilerinde revizyona gitti. Zaten yüksek bir hani beklentisi yoktu. Yüksek bir artış beklentisi yoktu. Orta tek haneli bir artış göstermesi biri operasyonlarımızın hacimlerinde diyor. Ve konsolide satış hacminde de düşük tek haneli oranda artış beklediğini belirtmiş Anadolu Efes. Alfa Solar'ın Afyon ili Sandıklı ilçesinde yer alan ve kurulumu tamamlanan güneş santraline geçici kabulü ve elektrik üretimine başlamış. 17.000 kW güce sahip olan santralin devreye girmesiyle birlikte yaklaşık 26 milyon kilowatt elektrik üretilmesi ve güncel elektrik fiyatları üzerinden yıllık yaklaşık 100 milyon TL tasarruf sağlanması bekleniyor. BDDK açıklamasında enflasyon muhasebesinin 2025 yılından sonra 1 Ocak 2025 itibariyle bankalara, finans kuruluşlarına vesaire de geleceği <laughs> bekleniyor. Bakalım bankaların karları aslında o kadar da yüksek miymiş görelim enflasyon muhasebesinden sonra. CVK Madencilik yine maden cevheri satışı 1.6 milyon euro tutarında ve CVK Madeni 4.1 milyon euroluk kısmı bağlı ortaklık Hayri Ögelman'a ait bir satıştan bahsediyoruz totalde. Gıpta Ofis Kırtasiye Kamu İhale Kurumu'na ait EKAP Elektronik Kamu Alımları platformuna yapılan KDV hariç 411.8 milyon TL tutarında ihale kazanılmış ve sözleşme imzalanmış. İhale deyince benim tüylerim diken diken oluyor. Hedef fiyatlara bakalım. Migros'un, Anadolu Efes'in, Bilançolar açıklandı biliyorsunuz. Migros'la ilgili hedef fiyatları arttırmışlar. Vakıf Yatırım 814, Şeker Yatırım 685, Alnus Yatırım 670 lira hedef fiyat vermiş. Anadolu Efes için Garanti Yatırım 332 lira hedef fiyat. Türkiye Sigorta için Tera Yatırım 20 lira hedef fiyat, 12 liralarda şu an ama onlara kadar düşecek gibi görünüyor. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı Ak Yatırım 70 TL hedef fiyatlı takip listesine almış. Yapı Kredi Bankası'nı ise Gedik Yatırım model portföyüne eklemiş. Hedef fiyat ve model portföyler bu şekildeydi. Hareket Proje Taşımacılığı güzel bir gelişme, ilginç bir gelişme. Bu şirketi beğeniyorum bu arada. Sokar Turkey akaryakıt depolama, Star Rafinerileri ve Petkim Petrokimya Holding AŞ arasında Star Rafinerisi ve Petkim Petrokimya tesisleri 5 yıllık bakım işlerinde kullanılmak üzere operatörlü ekipman tedariği konusunda anlaşmaya varılmış. Sözleşme bedeli yaklaşık 1,5 milyar TL, hiç fena değil. Koleksiyon Mobilya'da şirket yurt içi yerleşik bir müşterinin yurt dışı yerinde yürüttüğü tefrişat malzemeleri alım işi konulu ihaleye katılarak ihalede birinci olmuş ve ihalenin baz bedeli 280 milyon TL olarak gerçekleşmiş. Mehmet Şimşek diyor ki doğrudan yatırımların oranını arttıracağız. Türkiye diyor 2003-2024 arasında 266 milyar dolarlık doğrudan yatırım geldi. Biz diyor 2003'ten önce küreselde %0.2 doğrudan yatırım aldığımız pay 2003-2023 arasında %0.9'a çıktı diyor. Ve bunu biz %1,5'lara kadar arttırma gibi bir hedefimiz var diyor kendileri. Penguen Gıda'nın GES projesi kapsamında Türkiye Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yatırım teşvik belgesi başvurusu onaylanmış. Biliyorsunuz yatırım teşvik belgesi muhabbeti kaldırılsa Türkiye'deki yemin ediyorum vergi oranları patlar. Ama bunların hiçbiri de yatırım yapmaz, onu söyleyeyim. 113.4 milyon TL yatırım teşvik belgesi, 6 yıl sigorta primi teşvik, işveren hissesi %70 vergi indirimi, %30 YKO ve KDV istisnası, o neler neler. Rubenis Tekstil bugün tavan oldu. Tavan olmasının sebebi var. Çünkü Rubenis Tekstil, hani bu tekstilciler ağlıyordu, ne oldu oğlum? Bu adamlar çatır çatır yatırım yapıyor. 125 bin metrekare arazi üzerine 100 bin metrekare kapalı alanda kurulan 3 adet birbirine entegre fabrika. 100 milyon dolar yatırımla hayata geçirildi. Bu muhtemelen önceden başlamış bir yatırımdı. Bu bugüne denk geldi. Kumaş boya ve apre fabrikası yatırımın üretime başlamasının ardından yurt dışından ithal edilen örgü kumaş makinelerinin kurulumu da tamamlandı. Kurulumu tamamlanan örgü kumaş makineleri fabrikanın örgü kumaş üretim kapasitesini %80 oranında arttırdı. Bu haberde şirketin bugün tavan olmasına sebep oldu. Türk Hava Yolları Spor Kulübü'nün çatısı altında yürütülen spor faaliyetlerinin tamamı veya bir kısmının anonim şirket yapısı altında gerçekleştirilmesi amacıyla Türk Hava Yolları Spor Anonim Şirketi'nin kuruluş işlemleri tamamlandı. Siz bir futbola gelin de kafayı yersiniz, ondan sonra uçaklarınız düşer yemin ediyorum. Gerçi Fenerbahçe olsaydı Fenerbahçe'nin uçakları düşerdi tabii. Türk Hava Yolları'na hiçbir şey olmaz. Bir bahtsız biziz anasını satayım diyorum ve kapanışa geçiyorum. Harbiden lan gerçekten mesela Pegasus Sabancıların değil de Ali Koç'un falan olsa mesela, Ali Koç ailenin içinden çıkıp Pegasus kurmuş olsaydı var ya, ben size net söylüyorum haftada 3-4 tane uçak düşerdi en az yani bu şansla ve bahtla. İşin garip tarafı, bir diğer tarafı Galatasaray'ın bugün Young Boys'la maçı var. Biliyorsunuz ben Fenerbahçe'nin maçı olduğu zaman buradan talepte bulunuyorum. Yani Galatasaraylılar, Beşiktaşlar, Trabzonlular sonuçta Türk takımı destekleyin diye. Bugün de Galatasaray'ın maçı var. Sonuçta Türk takımı destekleyeceğiz kardeşim. Young Boys karşısında kazansın, Türkiye'ye dolar getirsin. Her ne kadar bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray'ın elinin güçlenmesini ve transfer bütçesinin açılmasını <laughs> istemesem de abi hakikaten de yani Türk takımı sonuçta Şampiyonlar Ligi'ne gitsin, yapacak bir şey yok. <laughs> Hayır, ciddiyim, gitsin yani, bir şey demiyorum. Giderdi zaten, kolay bir rakip. Eller Galatasaray'ın kadrosu iyi. Diyorum fazla da uzatmadan hem videoyu uzatmayacağım diyorum hem de uzatıyorsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, katıla katılmayı ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, iyi akşamlar, hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.